Değerli üyelerimiz, bugün yirmi bir Şubat iki bin yirmi beş İzmir'den E O S Akademi'den hepinize merhabalar. Ee, bu toplantıya yüz otuza yakın üyemiz burs için başvuruda bulunmuştu. yüz dört üyemize burs sağlama imkanımız oldu. Ee, bu anlamda endüstri desteği için, e, çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda bugün yeni yönetim kurulunun kırkı çıktı. Peki biz bu kırk günde neler başardık? Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle dergimizin yeni editörü ve editörler kurulu belirlendi. Bir önceki editörümüz İnsu Hoca'ya ve editörler kuruluna çok teşekkür ediyoruz. Yeni dönemdeki editörümüz Özlem Keskin hocamıza ve yeni editörler kurulundaki arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz. İkinci olarak hepinizin en büyük beklentilerinden bir tanesi özlük haklarımızla ilgili gelişmeler. Bu konuda derneğimize çok sayıda dilekçe de ulaştı. Biliyorsunuz mama raporları olsun, intravenöz immünoglobulin yazımı olsun, farklı konularda biyolojik ajan yazımı konusunda bazı problemleri var üyelerimizin. Bunların hepsi için, e, Sağlık Bakanlığı'na resmi dilekçelerimizi ilettik. Aynı zamanda Tedavi Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nden de randevu talep ettik. Alanımızdaki diğer derneklerle birlikte işbirliği içerisinde bu konuda başvurularımız devam edecek ve bu konunun takipçisi olacağız. Üçüncü olarak iki bin yirmi beş yılındaki kongremizin yerini ve zamanını Kongre Düzenleme Komitesi ile birlikte belirledik. Bu yıl yirmi altı otuz Kasım tarihlerinde Kaya Palazzo Otel'de bütün üyelerimizle birlikte olmayı amaçlıyoruz. Güzel bir haber de vermek istiyorum. Bursiyerlerimizi bu sefer farklı transferler şeklinde otele getirmeyeceğiz. Hepimiz aynı bahçe içerisinde olacağız ve bu sayede de sabah toplantısını kaçırdım, akşam acaba sosyal aktiviteye katılabilir miyim gibi bir endişesi kimsenin olmayacak. Hep beraberiz. Bir diğer önemli nokta, söz verdiğimiz gibi üyelerimizin talepleri doğrultusunda Tüzük Değişikliği Komisyonumuzu birbirinden değerli dokuz hocamızla oluşturduk. Ben hepsine tek tek buradan teşekkür ediyorum bu görevi kabul ettikleri için. Tüzük Değişikliği Komisyonumuz hem dernek yönetim kurulunun yapısı, hem seçim yerinin belirlenmesi ve şekli konusunda ve diğer birçok konuda, e, tüzüğümüzü en güncel hale getirecek ve tüzüğün son halini değerli üyelerimizin onayına sunuyor olacağız. Öte yandan genç üyelerimizin özellikle önemli beklentilerinden bir tanesi istatistik kursları biliyorsunuz. İstatistik kursları konusunda yer ve sponsor anlamında çalışmalarımız devam ediyor. Kursu verecek hocamızı aşağı yukarı belirledik. Bu konuda ileride size daha somut ve sağlıklı bir duyuru yapmayı amaçlıyoruz. Hepinizin bildiği gibi Nisan iki bin yirmi beşte on on iki Nisan tarihlerinde Kapadokya Marriott Otel'de E A iki Alerjen İmmünoterapi Okulu'nu gerçekleştireceğiz. Burası için de genç üyelerimizden özellikle burs talepleri oldu. yirmi altı arkadaşımız burs için başvurdu. Bunları da değerlendiriyoruz. Sonuçları kısa süre içerisinde hepinize duyuruyor olacağız. Şimdilik bizden haberler bu kadar. Hepinize sağlık, esenlikler diliyor, saygılar sunuyorum.